İyi akşamlar kripto severler. Günün önemli haberleriyle karşınızdayım. Umarım keyifle izlersiniz. Fed faizi 75 baz puan arttırdı. Algorand CEO'su şirketten ayrılacağını açıkladı. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası enflasyonun 2022 yıl sonunda %60,4 olarak gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz açıklamasında bulundu. Önceki açıklanan tahmin %42,8'di. Oasis Labs, yapay zeka modelleri için Meta ile ortaklık kuruyor. ABD gayri safi yurt içi hasıla ikinci çeyrek rakamları açıklandı. Buna göre açıklanan %-0,9, beklenti ise %0,5'ti. Bu verilerle beraber Amerika ekonomisi üst üste ikinci çeyrekte daralma yaşayarak teknik olarak resesyona girmiş oldu. Meta CEO'su Markalar Zuckerberg yaptığı açıklamada metaverse platformlarının geliştirilmesiyle birlikte zaman içerisinde yüzlerce milyon doların bu sektöre yatırılacağını düşünüyorum dedi.